Düşün bir an, elini kaldırdığında, göz kırptığında, nefes alıp verdiğinde, işte o kadar kısa bir süre içinde bir saniye geçti. Ama hiç düşündün mü, bu küçücük zaman dilimi, yani bir saniye, nereden çıktı? Kim karar verdi bu uzunluğa? Ve neden saniye bu kadar kısa ama bu kadar önemli? Zamanı ölçmek, insanlık tarihinin en eski takıntılarından biridir. Güneşin doğup batışına, ayın döngülerine, suyun damlamasına bakarak zamanı anlamaya çalıştık. Ama zamanı böylesine ince dilimlere ayırmak aslında insanlığın en büyük devrimlerinden biriydi. Bugün saniye sadece saatin tik takında değil, tüm modern dünyanın kalbinde atıyor. Cep telefonlarımızın senkronizasyonundan G P S uydularına, internetten nükleer fizik deneylerine kadar hepsi bir saniyenin kusursuz tanımına bağlı. Peki bu tanım nasıl bulundu ve bir saniye aslında ne kadar uzun? İnsanoğlu zamanı ölçmeyi önce gökyüzüne bakarak öğrendi. Güneşin gökteki hareketi bizim için en doğal saatti. Bir gün güneşin bir kez doğup yeniden doğmasına kadar geçen süredir. Ama gün değişken bir ölçüdür. Kışın kısa, yazın uzundur. Bu yüzden insanlar daha sabit bir ölçüye ihtiyaç duydu. Eski Mısırlılar, Babilliler ve Yunanlar günü yirmi dört eşit parçaya böldüler. İşte saat böyle doğdu. Sonra her saati altmış dakikaya, her dakikayı da altmış saniyeye ayırdılar. Ama neden altmış, neden on, yüz ya da bin değil? Cevap Babillilere dayanıyor. Onlar altmış tabanlı bir sayı sistemi kullanıyorlardı. Çünkü altmış çok fazla sayıya bölünebilen bir sayıydı. ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, on ikiye, on beşe, otuza yani pratikti. Böylece bu sistem binlerce yıl sonra bile yaşamaya devam etti. Orta Çağ'a kadar zaman daha çok yaklaşık bir kavramdı. Bir rahip kilise çanını çalarken, bir gemici güneşin konumuna bakarken zamanı tahmin ederdi ama kesinlikten uzaktı. Sonra on dördüncü yüzyılda mekanik saatler icat edildi. Kulelerin tepesinde çan çalan bu dev mekanizmalar zamanı insan hayatına dakik şekilde soktu. Artık zamanı yalnızca gözle değil, mekanik bir düzenle ölçüyorduk. Ancak bu saatlerde oldukça kabaydı. Bir gün içinde birkaç dakika hata yapmak gayet normaldi. Zamanın daha hassas ölçümüne ihtiyaç doğduğunda insanlar sarkaçlı saatleri geliştirdi. on yedinci yüzyılda Christian Huygens sarkaçlı saati icat ettiğinde hata payı günde sadece birkaç saniyeye düşmüştü. Bu büyük bir devrimdi. Artık saniye sadece göksel gözlemlerle değil, fiziksel bir düzeneye de dayanıyordu.
Ama saniyenin asıl tanımı uzun süre astronomiye bağlı kaldı. Yani bir saniye dünyanın kendi ekseni etrafında dönme süresine göre tanımlanıyordu. Yüzyıllar boyunca bir günün seksen altı bin dört yüz eşit parçaya bölünmesiyle elde edilen dilim bir saniye olarak kabul edildi. Ancak burada bir problem vardı. Dünyanın dönüş hızı sabit değildi. Evet, gezegenimiz sürekli yavaşlıyor. Ayın çekim etkisi, gelgitler, yer kabuğundaki hareketler, hepsi dünyanın dönme hızını mikroskobik de olsa değiştiriyor. Bu da saniyenin uzunluğunu doğaya bağlı kılmak demekti. Yani zamanın temel ölçüsü aslında kararsızdı. Bilim insanları bu duruma bir çözüm bulmalıydı. Daha sabit, daha evrensel bir ölçü. yirminci yüzyıla gelindiğinde insanlık atomun sırlarını çözmeye başlamıştı ve bir anda fark ettik ki atomlar doğanın en kararlı saatleriydi. Her atom enerjisini belirli bir frekansta titreştiriyordu ve bu titreşim evrendeki en tutarlı ritimlerden biriydi. bin dokuz yüz elli altı yılında ilk atom saati üretildi. Bu saat, sezyum on üç üç izotopunun mikrodalga geçiş frekansını temel alıyordu. Ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında saniye resmen yeniden tanımlandı. Bir saniye, sezyum on üç üç atomunun temel iki enerji seviyesi arasındaki geçişe karşılık gelen dokuz milyar yüz doksan iki milyon altı yüz otuz bir bin yedi yüz yetmiş sıfır salınım süresidir. Kulağa karmaşık geliyor olabilir. Ama bu tanım sayesinde saniye artık evrenin en sabit ölçütüne bağlandı. Ne dünyanın dönme hızına, ne güneşe, ne de mevsimlere bağlı. Sadece doğanın temel yasalarına. Bugün saniye tüm modern teknolojinin kalbinde atıyor. G P S uyduları konumunuzu belirlemek için milyarda bir saniyelik farkları bile hesaba katıyor. Bir milyarda bir saniye hata, haritada metrelerce kayma anlamına gelebilir. İnternetin küresel veri trafiği, finans sistemleri, enerji ağları, hatta elektrikli arabalar, hepsi zamanı inanılmaz bir hassasiyetle ölçmek zorunda. Bu yüzden dünyanın dört bir yanında atom saatleri çalışıyor. Bu saatler birbirleriyle senkronize edilerek uluslararası atomik zaman adı verilen ortak bir zaman ölçüsü oluşturuluyor. Ve bu ölçü dünyadaki tüm saatlerin temel referansı haline geliyor. Ama şimdi durup düşünelim, bir saniye gerçekten var mı?
Yoksa sadece insan aklının zamanı anlamlandırmak için yarattığı bir soyutlama mı? Evrende zaman sürekli bir akıştır. Biz sadece bu akışa isimler verdik. Yıl, ay, gün, saat, dakika, saniye. Ama atomlar, gezegenler, yıldızlar zamanı bölmez. Sadece var olurlar, titreşirler, hareket ederler. Belki de saniye bizim evreni anlamlandırma çabamızın bir ürünü. Bir anlamda zamanı ölçmek, insanın evren üzerindeki kontrol arzusunun bir yansıması. Ama aynı zamanda evrenle kurduğumuz en derin bağlardan biri. Bilim durmuyor. Artık sezyum saatlerinden bile daha hassas optik kafes saatleri geliştiriliyor. Bu saatler saniyeyi trilyonda bir hassasiyetle ölçebiliyor. Bu ne işe yarayacak? Belki de gelecekte evrenin genişlemesini, yerçekiminin küçük farklılıklarını, hatta yer altındaki su seviyelerini bile ölçmek için zaman kullanılacak. Zaman bir ölçü olmaktan çıkıp evrenin dokusunu anlamanın anahtarı haline gelecek. Ve işte bir saniyenin hikayesi bu. Yüzyıllar süren gözlemlerden, dişlilerden, atomlara uzanan bir yolculuk, bir saniye belki küçücük bir şey gibi görünür. Ama insanlık tarihinin en büyük buluşlarından biridir. Çünkü biz zamanı ölçerek sadece zamanı değil, kendimizi ölçmeyi öğrendik. Zaman elimizden kayan bir nehir gibi ama insan o nehre isim vermeyi başardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve zamanı biraz daha anlamak için bizimle kalmayı unutma.